Dur Cagu. Bu Sughna ablamın yemeği, senin değil.
Doğru ya, tamamen unutmuşum. Ablam da benimle okula gelecek. Abla! Abla! Hadi gidelim.
Geliyorum Cago.
Sughna abla, işte yemeğin. Puli'yi de götür, sakın unutma, tamam mı?
Hadi abla.
Tamam.
Gidiyoruz.
Ben pazara gidiyorum gene. Yapacak işlerim var. Ayrıca ilacını alacağım. Bitmek üzere olanı.
Tamam.
Helvayı kime götürüyorsun?
Bugün Bay Niranjan'ın doğum günü. Ben...
Yani şu müzik hocan mı?
Evet.
Nereden bildin?
Onunla sohbet ederken bana söylemişti.
Ben de gelebilir miyim? Ben de doğum gününü kutlamak isterim. Ayrıca onu da tanımak istiyorum. Ha?
Tamam. Bekle.
Merhaba Bay Niranjan.
Merhaba.
Doğum günün kutlu olsun Bay Niranjan.
Teşekkür ederim. Demek Bayan Gena size söyledi.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
İşte. Helva alır mısınız? Gena sizin için yapmış. Çok şanslısınız. Karımın pişirdiği helvadan tatmak herkese nasip olmaz.
Bayan Gena gerçekten çok yetenekli bir insan. Benden müzik dersi almaya başlamadan önce de sağlam bir müzik bilgisi vardı.
Müzik hakkında çok şey bilmem Bay Niranjan. Ama Gena şarkı söylediği zamanlar onu zevkle dinliyor. Müzikle ilgili Byron da şöyle demişti. Bırak müzik hocası Gena'ya müzik öğretsin.
Babam onu kesinlikle doğru bir şekilde yönlendirecek. Bay Byron bizzat gelip Bayan Gena'ya müzik dersi vermek için babamla konuştu. Bu nedenle yokluğunda babamın verdiği talimatlara uyuyorum.
Siz nerelisiniz? Aksanınızdan çok farklı bir yerden geldiğiniz belli.
Bizler bu köydeniz. Cetsar'dan. Ama ben Banaras'ta okudum.
Aa, öyle mi?
Müzik eğitimini de orada aldım.
Ha, demek şehirde okudunuz.
Evet.
Ama anlamadığım bir şey var. Genelde insanlar şehre göç etmek isterler. Ama siz şehirde okuduğunuz halde yeniden kendi köyünüze gelmişsiniz. Neden? Orada iyi para kazanabilirdiniz. Bir şarkıcısınız, ünlü de olabilirdiniz.
Herkesin istediği şöhret, para, kariyer ve görkem değildir. Bu dünyada en çok arzuladığınız şeyi elde edemiyorsanız, diğer sahip olduklarınız ne kadar büyük olursa olsun hiçbir önemi kalmaz.
Bu sözlerin akıllıca. Kısa zamanda evlenmen için dua edeceğim. <laughs> Ayrıca bu düşüncelerin de zamanla değişecektir. Sorumluluklar erkeği çok değiştirir.
Hayallerle gerçekler arasındaki farkı kazandığınız her kuruşu sayarken fark edeceksiniz. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz Bay Niranjan.
Bay Basant, başkaları hakkında bir şey diyemem. Ama kendimle ilgili şundan eminim efendim. Bana ne kadar sorumluluk verilirse verilsin, asla değişmeyeceğim. Düşüncelerim değişmeyecek.
<laughs> Sana nasıl açıklayabilirim? Ama evlendiğin zaman yeniden görüşelim ve şu değişimi konuşalım. Duyduğuma göre şehirlerde her erkek, her kadın hayat arkadaşını kendi seçermiş. Senin aklında herhangi bir kız yok mu peki? Eğitimli birisin. Gençsin. Yeteneklisin. Oldukça karizmatik bir tipin var ve kadınlar seni çekici bulur. Bir kadının kalbini kazanman çok zor olmazsa gerek.
Eğer o kadar kolaysa neden hayat bir mücadeledir diyorlar?
Unut gitsin. Sadece doğum gününü kutlamak için geldim. Ama konu başka yerlere gitti. Lütfen dersinize devam edin. Ben gidiyorum.
Kesariya Balamu Avo.